Merhaba gençler. DNX Bilim Haberleri hemen okuyalım. Uluslararası Çin Radyosu'nun haberine göre ülkenin Yunan kentinde bilim insanları tütün bitkisi familyasına ait bitkisine denizde bulunan bazı mikroorganizmaların genlerini nakletti. Yeni genler sayesinde bitkinin ışık yaydığı ve bu parlaklığın gece çıplak gözle görülebildiği aktarılmış. Tamam, bir gen aktarımı sorusu arkadaşlar. İlgili gen aktarılmış. Yani bu parlaklıkla ilgili gen aktarılmış, ışık yayma ile ilgili gen aktarılmış. Haberde verilen bilimsel gelişmeyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Biyoteknoloji alanında çalışmaya örnektir. Tabii ki öyle. Bunu artık açıklamaya gerek bile yok gençler. Geni aktarılan canlının tüm özelliklerini tütün bitkisine geçmiştir. Hayır, sadece ilgili özellik geçmiştir. Zaten ilgili geni aktarmışlar. Bu yanlış. Yapılan çalışmada genetik mühendisleri görev almıştır. Bu gibi gen aktarımı olan durumlarda genetik mühendisleri ve birçok farklı alandan da mühendisler, doktorlar, bilim insanları çalışabilir. Cevabımız burada 1 ve 3. Merhaba gençler. Biyotemizleme yönteminde laboratuvar ortamında geliştirilmiş bakteriler kullanılmaktadır. Bu temizleme yöntemi daha yavaş ve uzun süreli temizlik isteyen yerlerde tercih ediliyor. Kanalizasyonlarda, arıtma sistemlerinde, foseptiklerde, yağ tutucularda, göl, havuz ve akvaryumlarda özellikle bakteriyel temizleyiciler kullanılıp çevrenin uzun süreli temiz kalmasını sağlanabiliyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bakteriler ilgili yerlere bırakılıyor. Tabii bunlar özel bakteriler ve özel kendine uygun yerlere bırakılıyor. Oradaki bizim pislik olarak adlandırdığımız şeyleri bunlar bir şekilde tüketiyor. Pislik olarak adlandırdığımız şeyler de oradan temizlenmiş oluyor. Bakteriler de besin almış oluyor. Buna da kısacası biyotemizleme deniyor. Buna göre bu uygulamanın özelliklerinin hangileri olumlu yönlerine örnektir? Çevreye kimyasal yaymadan daha çevreci bir yöntem olması. Doğru. Uzun süreli temizlik sağlaması. Tabii bunlar uzun süreli bırakıyorsun, orada ürüyor bunlar. Çoğalıyor. Fiyatların kimyasal temizlik maddelerine göre daha pahalı olması. Yani kimse daha fazla para verdiği için bunu olumlu yön olarak kabul etmez. Cevap A. Arkadaşlar aşağıda bir klonlama şematize edilmiş. A koyunun vücut hücresi alınıyor ve DNA'sı çıkartılıyor. Geri kalan kısmı atılıyor. Burada da çekirdek çıkartılıyor. Yani içeride bu DNA bulunan kısım. Sadece bu kılıf kısmı kalıyor. İçeride sitoplazmasıyla beraber. Bu DNA yumurta hücresinin içerisine yerleştiriliyor ve hücre çoğaltılarak embriyo oluşturuyor. Embriyo farklı bir C koyununun Rahmine yerleştiriliyor. Yani bu tüp bebek yöntemi gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra oluşan kuzun DNA'sı A konuyla aynı oluyor. Birebir kopyası zaten şu A'nın. Çünkü DNA'sı A'nın DNA'sı. Bununla ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğru? Klonlama çalışmasında döllenme olayı yok. Yok. Sperm var mı burada? Yok. Klonlanan canlı vücut hücresi alınan canlıyla kalıtsal olarak aynı. Evet, bundan bahsettik zaten. Taşıyıcı olan C koyunundan doğan kuzu genetik olarak akrabadır. C ile genetik bir akrabalığı yok. Yani hiçbir şekilde DNA'ları benzer değil. Cevap Adana.